Merhabalar efendim. Hikmet ehli zatlar buyuruyorlar ki, çok mühim tenbihtir. Bu zaman ahir zamandır. Ahir zamanda küfre girmek çok kolaydır. Tazim edilecek yerde tahkir edilirse, tahkir edilecek yerde de tazim edilirse, yani hürmet edilmesi gereken bir yerde hürmetsizlik, saygısızlık gösterilirse, saygı yapılması lazım gelen yerde saygısızlık olursa veya saygı gösterilmeyecek olan yerde saygı gösterilirse bu küfre sebeptir. Allah muhafaza. Onun için Elfaz-ı Küfür, Hakikat Kitabevi yayınlarından namaz kitabında çok güzel 160 madde halinde anlatılıyor. Mutlaka oradan bu bilgileri alalım. Şimdi bir kimse bilerek veya bilmeyerek küfre sebep olan bir söz veya harekette bulunmuş olabilir. Onun için her Müslümanın birinci vazifesi sabah ve akşam mümkünse 5 vakit namazda Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek küfre sebep olan bir söz söyledim veya iş yaptımsa pişman oldum, beni affet diye dua etmesi lazım. Bunun Arabisi Allahümme inni e'uzu bike min en üşrike bike şey'en ve ene a'lem ve estağfiruke lima la a'lemu inneke ente allamul guyub. Ve bir de iman ve nikah duası var ki Allahümme inni uridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu muhakkak sabah akşam okuyalım, mümkünse her vakit okuyalım. Çünkü küfre sebep olan bir söz veya hal başımıza gelirse bunu okur okumaz hemen ondan kurtulmuş oluruz efendim.